Evet sevgili arkadaşlar. Selamun aleyküm diyelim. Bir nevi merhaba yani. Dizilerle devam edeceğiz bugün. Diziler aslında daha çok aritmetik dizi ve geometrik diziden ibaret olduğu sanılan. Halbuki bunun dışında da illa bir aritmetisi veya geometrisi olması gerekmeyen, belirli şartlar içerisinde genel terimi olsa yeterli olan bir kavramdır. Sayı örüntüsüdür bir nevi. Ben kendi öğrencilerim biliyor, biz senenin ilk başında temel kavramlar sayıları bölümündeki ardışık sayıları aritmetik dizi olarak işledik. Bir nevi bir tekrarını yapmış olacağız. Şimdi bir girişimizi yapalım. Ne diyor burada? Dizi kavramı A boş kümeden farklı herhangi bir küme olmak üzere, yani bir somut bir durumun olması lazım. Bir fonksiyon demek ki dizi fonksiyon olarak yazılabilen, fonksiyondan beslenebilen bir fonksiyon çeşidi olabilen bir konu. Diyor ki pozitif doğal sayıdan A'ya tanımlı fonksiyona dizi denir. Eğer A eleman R ise bu diziye gerçek sayılar dizisi denir. Yani bütün reel sayıları elde edebiliyorsam eğer ki görüntüde bu şekilde söyleyeceğim. N eleman pozitif doğal sayı için Fn AN. İşte şimdi bu AN'i incelememiz gerekiyor. AN aslında bize bir terimi anlatıyor. Bu terimlerin genel gösterimde kullanılan ifade, buradaki şurada gördüğümüz n terim kodunu yazarak terimi özelleştirmiş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Mesela n'e 3 diyerek A3 yani 3. terim diyoruz. Şimdi dizinin tanım kümesi pozitif doğal sayılar. Neden? Biz sıfırıncı terim diye bir şey diyemeyiz. Çünkü sıfır hiç demektir. Eksi birinci terim, eksi bir diye somut bir ifade olmadığı için söyleyemeyiz. O yüzden ne diyeceğiz? Pozitif doğal sayıdan A kümesine gelecek. Yani A1, A2, birinci, ikinci terim diye bu şekilde sonsuza kadar devam edebilir veya sonlu olabilir. Geleceğiz o bölüme. Dizinin değer kümesi reel sayılar olabilir. Dizinin görüntü kümesi AN, A1, A2, A3 diye n'e gitmiş. Yani n tane terim var şeklinde söylenmiş. Bakın burada bu anlattığım terim kodu mevzusunu tekrar ediyor. N'e 1 yazarak birinci terimi, N'e 2 yazarak ikinci terimi. Yani bir terim kodu olduğunu söylüyor. Şimdi dizi eğer ki bir fonksiyonsa bir tanım aralığı ve bu tanım aralığının bazı şartları olması gerekli arkadaşlar. Tanım aralığı olarak pozitif doğal sayı diye söylemiştik. Buradaki uyarı, bir dizi daima genel terimiyle belirlenir. Yani belirlenebilmesi gerekli.
Olmalı. Ben bunu sözel ya da cümlesel olarak ifade edebilmeliyim. Genel terimi belli olmayan bir dizide verilen birkaç terimden yardım alınarak diğer terimleri bulunamaz diyor. Genel terim belli değilse, şimdi şöyle bir şey var. Birkaç tanesinde ifadesi ha bana özellik söyler. İlerleyen bölümde mesela aritmetik diziler. Aritmetik dizide der ki 3. terim işte efendim nedir? 4'tür der. 4. terim 5'tir der. İkisinin arasındaki fark 1 olduğu için ortak farkı 1 olarak bulursun. Ekstra bir şey belirtmediği sürece genel terim olmayan da bulamazsın. Devamında şunu unutmayalım. Fonksiyon olmada, fonksiyon olma şartı ne vardı? Tanım kümesindeki her elemanın görüntüsü olması gerekliydi. Şimdi ben bunu madem ki fonksiyon olarak yazabiliyorum, o zaman benim aklıma şu gelir yani burada. Şunu uygulamak gelir. Benim yazabileceğim her ifadede n'in burada n yerine yazabileceğim her değerin görüntüsü olması lazım. Şimdi mesela böyle bir genel terim verdi diyelim bana. Bunun fonksiyon olarak şartında içerinin büyük eşit 0, n büyük eşit 6 olması lazım. Bakıyorum n değerler 6 ve 6'dan büyük olsun diyor. Şimdi 1'in görüntüsü 2'nin görüntüsü yok. O zaman bu bir genel terim olamaz. Yani bir dizi belirtemez arkadaşlar. Buraya geldim. Yine fonksiyon olma şartında n eksi 2'nin sıfırdan farklı olması gerekli. Şimdi yani n'in 2 olmaması lazım. O zaman burada verilen ifadenin bir ikinci terim olamayacağı için bu bir genel terim belirtmez sevgili arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine biraz çalışalım. Diyor ki ifadelerin hangileri bir dizinin genel terimi olabilir? Bakıyorum şimdi. Normalde kesirli bir ifadede fonksiyonda ne isterim? İşte n artı 3 0 olamaz. N eksi 3 olamaz. Peki hatırla. Şimdi dizinin bir önceki sayfada ne dedik? Tanım aralığı pozitif doğal sayı. Zaten eksi 3. terim diye bir şey beklemediğin için. Demek ki bu bir dizi belirtebilir. Yani eksi 3 bizim için bir sıkıntı değil. Ama buraya gelince burada ne diyeceğiz? N eksi 3 0 olmamalı. N 3 olmamalı. Burada verilen ifadede ben 3. terimi bulamayacağım için bu bir ne yapmaz? Dizi belirtmez. Genel terim olamaz. Buraya bakıyorum. İçerinin büyük eşit 0 olması lazım. N büyük eşit eksi 3. Şimdi hatırla. Zaten senin tanım aralığın pozitif doğal sayıydı. Pozitif doğal sayılar her türlü eksi 3'ten daha büyük. O zaman bu dizi belirtebilir. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Buraya geldin.
Bak. Burada iki şey var. Hem n artı 3 bölü n eksi 3'ün büyük eşit 0 olması ile ilgili bir eşitsizlik yapılmalı. Aynı zamanda da paydada da n eksi 3 var. Bunun 0 olmaması lazım. Şimdi n 3 olamaz. Üçüncü terimi bulamayacaksam buna ben dizi diyemiyorum o zaman. Devamında en 3 demiş. Bak şimdi şuna bakıyorum. Burada bir sabitlik görüyorum. Normalde fonksiyonda olayım neydi? Fx dediğimde burada x'i kullanarak yazabileceğim herhangi bir denklemde buradaki x ile buradaki x aynıydı. Bu sayı yerine ne yazarsam buraya da yazıyordum. Şimdi buraya bakıyorum. Bu aslında 3 çarpı n üzeri 0. Benim buraya n olarak yazabileceğim pozitif tam sayıları da, doğal sayılarda pardon, hiçbir eksiklik, hiçbir tanımsızlık yok. O zaman burası sağlayabilir. Yani bütün terimler 3 olur. Bunu ileride göreceğiz. Bu sabit dizi olacak zaten. Sabit fonksiyondan hatırla. Neydi sabit fonksiyon? Değişkene bağlı olmayan fonksiyondu. Sen şimdi logaritmaya geldin. Logaritmik olarak şartın neydi senin? Burada kullanabileceğin. Bir kere aşağısına diyorsun ki n-1 sıfırdan büyük olsun. Yani n 1'den büyük olsun. Burada yattı zaten. 1 olamaz diyor. Onun dışında n-1 işte 1'e eşit olmasın. N 2 olmasın. İkinci terim de yattı. Buraya geldik. N sıfırdan büyük. Burada bir sıkıntı yok. Ama şu ikisinden dolayı buna da dizinin genel terimi olamaz diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Geldik. Şimdi fonksiyonda burada belirttiğim şeyi tekrar not ediyorum. Fx herhangi bir denklem yazdığında buradaki x ile şu parantezin içindeki x ile buradaki x aynıydı. Yerine yazıyorduk. Şimdi ben en başta dizinin bir fonksiyon belirteceğini söylemiştim. Şimdi burada genel terimi diyor. Bu şekilde vermiş. Dördüncü, yedinci terim. Bir nevi şu an yerine fn desem 1, 2, 3 diye gidip n'e gitmez mi? Ben burada n'i bulsaydım buradaki n yerine bunu yazacaktım değil mi? Şimdi dördüncü, yedinci terimi aynı şeyi dizide yapacak olsam terim koduysa A4 dediğimde n yerine 4 yazmayacak mıyım? 1, 2 diye gidip 4'e giden toplam ki bu 4 çarpı 5 bölü 2'den 10 olacak. A7 diyeceği şey sevgili arkadaşlar 1'den başlayıp 7'ye kadar gidecek. Bu da 7 çarpı 8 bölü 2'den 28 olacak. Devamında bakıyorum şartlarla parçalı fonksiyon olarak genel terimi böyle verilmiş. A2 için diyor. A2 hangi şartta? A2 burada 2'yi kullandın. A2 0 bölü 3'ten 0 oldu. Ondan sonrasında A3 A3 3 yine eşitliği buraya aldığı için kullanıyorum. 3 eksi 2'den 1, 3 artı 1'den 4. Ondan sonrasında A5'e bakıyorum. A5 yukarıda karesinin 3 fazlası ne yaptı? 25 artı 3'ten 28 oldu. 0 artı 1 bölü 4 artı 28 şeklinde söyleyeceğim. Bu da buradan ne yapacak? 112 artı 1'den 113 bölü 4 yapacak. Yani bununla bunu çarptım. 112'ye ondan sonrasında 1 ekledim. Sonuçlarla çok ilgilenmiyoruz. Geldik buraya. Geldik buraya. AN dizisi fonksiyon, bak kafanı karıştırmasın şekil olarak. Sadece n'i yerine yazmıyor musun? Burada bir işlem yokmuş gibi sadece n'i alıyormuş gibi düşünme. Direkt A10 dediğin şeyi yukarıyı taklit et. 1 virgül 2 virgül 3 10. Sana mantıksız gelse de n yerine istenen şeyi yazacaksın. Aşağıda bir işlemle tanımlarsa az önce yaptığımız gibi. A10 derse 1, 2, 3 diye gidip 10'a gidecek ki bu 10 çarpı 11 bölü 2'den 55 verecek bizlere. Burada evet sınavda sorulmuş. 2011'de sorulmuş. Dizi özelliği ile ilgili bir ifade. Şimdi önce soruyu yorumlayabilmemiz lazım. AK dizisi A1 eşittir 40. Burada bir ifade veriyor. Şimdi ben bunu düzenleyecek olsam. Bakıyorum. Bir hani ardışık fonksiyonlarda iki yöntem kullanıyorduk. Kendi öğrencilerime sesleniyorum. Yok etme veya sadeleştirme. Bunlardan hangisini kullanacağımızı nasıl anlıyorduk? Sorunun kendisine bakıyorduk. Terimler arasındaki işlem ne? Artı eksi. Demek ki yok etme kullanacağız. Şimdi bak şunu seyret. Bir tarafa toplasan AK artı 1 eksi AK eşittir eksi K. Yapacağın sadece yerine yazmak değil mi? Evet. Neye gözlemliyorduk? Burada verilen terim numaraları arasındaki ortak fark ne? 1. Demek ki biz de ardışık değerler yazacağız. Referans olarak ne vermiş? A1 vermiş. Ne istiyor? A8. A1'den başla. 1 yazdığın zaman A2 eksi A1 eksi 1. Sonrasında ardışık değeri. Bu sefer K'ya 2 yazdığında A3 eksi A2 eksi 2. Ondan sonrasında 3 yazdığında A4 eksi A3 eksi 3. Bu şekilde devam edecek. A8 isteneni başlangıcın öbür tarafında elde ediyorduk. Buranın 8 olması için 7 yazmam lazım. A7 burada A8 eksi A7 eksi 7'ye eşit olacak. Şimdi bunları toplarsam sevgili arkadaşlar, bakıyorum yok etme ile ilgili şu şekilde birbirini götürecek. Ne kalacak elimde? A8 eksi A1. 1'den 7'ye kadar toplasaydım 7 çarpı 8 bölü 2'den 28'di. Şimdi bunun başına eksi koyuyorum sadece. Eksi 28. A1 neydi? Soru söylüyor 40. A8 eksi 40 Eksi 28 ise eğer buradan benim A8'i 12 mi bulmam gerekiyor? Evet. Devam ediyoruz. Arkadaşlar çok fazla soru ayarladım bu konuyla ilgili. Sizin de destek vermenizi istiyorum. Çünkü hani kendiniz desteklerken de bu konuyla ilgili soru çözün. Çünkü soru sayısı aslında bir sayılar konusu olduğu için ama daha çok AYT'de sorulduğu için soru çeşidi çok fazla. Yeni nesil sorulardan çok fazla, öğretici sorulardan çok fazla ekledim. Ona göre devam edeceğiz. Evet. Birden n'ye kadar olan sayıların toplamı şekilde yazabilen sayıları üçgensel sayılar dedim. Bu doğru bir bilgidir arkadaşlar. Yani 1, 2, 3 diye giden n'e giden ifade n çarpı n artı 1 bölü 2 idi. Hatırla bunu da. İleride yine aritmetik dizide bakacağız ama bunun hiçbir ekstra tarafı yoktu. Aslında son terim artı ilk terim bölü 2 n artı 1 bölü 2, terim sayısı da n buydu. Yani bir formül değildi ki biz formülle iş yapmıyoruz. Her birinin ispatını yapmıştık. Yine de yapacağız. Yukarıda sayılar ardışık 3 üçgensel sayıdır diyor. Bu sayılardan en küçük olan ikisinin toplamı diğerinden 13 fazla olduğuna göre, en küçük olan ikisinin toplamı diğerinden 13 fazla olduğuna göre ortanca sayının rakamları toplamı kaçtır? Şimdi şunu düşün. Birinci sayı birden n'e kadar gelecek. Ardışık demiş farkındaysanız. Ondan sonrasında diğeri birden n artı 1'e kadar gelecek. Üçüncüsü ne olacak? Birden n artı 2'ye gelecek. Peki. Birinci üçgensel sayıda n çarpı n artı 1 bölü 2 oluşacak. İkinci üçgensel sayıda n artı 1 çarpı 1 fazlasından n artı 2 bölü 2 oluşacak. Üçüncü üçgensel sayıda n artı 2 çarpı n artı 3 bölü 2 oluşacak sevgili arkadaşlar. Diyor ki bunlardan küçük olanların toplamı diğerinden 13 fazla, yani şunun 13 fazlasına eşitmiş. Şu ikisini toplasak n artı 1 parantezinde n ile n artı 2'yi toplasan 2n artı 2 yapar ki bölü 2 var burada. Buraya geldim. Buraya geldim. Burada da 13'ü yukarıya atsak n artı 2 çarpı n artı 3 artı 2 ile 13'ün çarpımı 26 bölü 2 yaptı. Şimdi bu ikileri atmam gerekecek. Ondan sonrasında burada müsvedde kağıtlarımı bir alayım. Çünkü yerim kalmadı. Oradan devam edeceğim.
Evet. Bunu yazdım. Şimdi bak. Devamında işlem yaparken ne diyor? N artı 1 çarpı 2n artı 2'yi çarp. Ne yapıyor? 2n kare. Ondan sonrasında 4n artı 2 şeklinde olacak. Sonrasında bunu yazdım, eşittir diyorum. Öbür tarafta n artı 2 ile n artı 3'ün çarpımı, yani n kare artı 5n artı 6. Bir de burada ne vardı? 26 vardı sevgili arkadaşlar. Şimdi artık denklem içerisindeyiz. Bunları bir tarafa topladığında n kare 5n'i buraya aldın. Eksi n. Burada 32 vardı. Artı 2 aldım. Eksi 32 diye geçti. Eksi 30 oldu. Bu 0. N eksi 6'ya n artı 5. Şimdi ben bunu çözdüğümde buradan 6, buradan eksi 5 geldi. Peki. Ben 1'den eksi 5'e kadar gidemeyeceği için bunu almayacağım. Neyi alacağım tabii ki? 6'yı alacağım. Şimdi n'i 6 olarak buldum soruda. Devamını getireceğim zaman bakıyorum. Birincisi 1'den 6'ya gidiyordu. Bize soruda ortancanın rakamlarını soruyor. Bu 6'ya kadar gidiyorsa bu 7'ye kadar gidecek. 1'den 7'ye kadar giden sayıların toplamı 7 çarpı 8 bölü 2'den 28'di. Bu sayının rakamlar toplamı ne yaptı sevgili arkadaşlar? 10 yaptı. İşte basitmiş gibi görünen bir soru bile sizi bu şekilde yönlendirebilir. Tabii ne yapacağınızı bilmeniz gerekiyor. Burada AN bu şekilde vermiş. Bak fonksiyon olduğunu unutma. Ekstra bir şey çözüyormuş gibi değil. Zaten bu senin bildiğin bir konu. Sen sadece rütuşları öğreneceksin, o kadar. AN dizisinin kaç terimi tam sayıdır? Bu bir şu anda yukarıda aşağıda polinom var. Bölünebilmesinden bahsediyorsam 5n artı 9'u polinom bölmesi yapsam 5 kere var deyip çıkardığımda aşağıda 9 kalacak. Yani ben bu ifadeyi 5 tam 9 bölü n diye yazabilirim. Bunun sonucunun tam sayı olmasını istiyorum. Peki 5 zaten tam sayı. O zaman soru bana ne diyor? 9 diyor, n'e tam bölünsün. N pozitif doğal sayı mıydı? Evet. 9'u tam bölen ne yazabiliriz? 1 yazabiliriz, 3 yazabiliriz, 9 yazabiliriz. 1. 3. 9. terim. O zaman kaç terimi tam sayıdır? 3 tane diyeceğiz. Kaç terim 6'dan büyüktür? Birinci dereceden eşitsizlik sormuş size. Burada 6'dan büyük diyor. Bak 6'ya eşit demiyor. Sadece büyük diyor. Eşitliği almıyorsun. Şimdi dikkat et.
Normalde böyle bir soruda ben ne diyorum? Eşitsizliği bir tarafta topla, bir yerde sıfır bırak diyorum. Çünkü niye n pozitif mi negatif mi bilemezsin. Fakat üçüncü kez hatırlatıyorum. Bu dizi konusu tanım aralığı pozitif tam sayı. Yani negatiflik yok. O zaman çarpabilirim. 5n artı 9 6n olur. Bunu buraya alırsam 9 büyüktür n diyebilirim. Demek ki görünmeyen diğer eşitsizlikle pozitif doğal sayıysa n değerleri 1 ve 1'den büyük olması lazım. Kaç terimi diye sormuş. 1'den 8'e kadar gidebilir. Yani 8 tane olur sevgili arkadaşlar. Devam ettim. Devam ettim. Diyor ki kaç terimin tam sayı? Hatırla az önce yaptığımız şey. Şimdi polinomluk inceliyordun. 2n kare n, bu sefer bu şekilde yapalım. 3n bölü n diye yazabilirsin. Eksi 15 bölü n. Sen bunu buradan yazdığında 2n kare bölü n, ki n'in 0 olma ihtimali yok. Pozitif. Doğal sayı çünkü burası 2n olur. 3n'i n'e böldün 3 olur. Eksi 15 bölü n. Şimdi bunlar zaten tam sayı şeklinde. O zaman bizim için kritik bölüm neresi? Burası. Yani n'in 15'i bölmesi lazım. 15'i bölen pozitif doğal sayı olarak ne alabiliriz? 1, 3, 5 ve 15 alabiliriz. Bu da buradan 4 tane yapar. Sevgili arkadaşlar. Evet. Bağıntısı veriliyor diyor. Şimdi burada A4 terimini istemiş. Erhan Hocam şu an bir ziyarette bulundu.
Merhabalar arkadaşlar. Umarım Ali hocanızla iyi anlaşabiliyorsunuzdur. Hoş anlaşılacak bir adam değildir biliyorum ama <laughs> matematiği iyidir. Katlanacağız bu yüzden, yapacak bir şey yok.
Matematik iyi mi? Sadece iyi mi? Bu kadar mı?
Peki, peki.
Peki, peki. Evet, Erhan Hocam'ın tacizinden sonra iyi akşamlar diliyor. Ve devam ediyoruz. Evet. Şimdi A4 kaç demiş. Bakın yukarıda yine parçalı fonksiyon ama içerisine eski bir direkt konu olarak sınavda bulunan işlem konusu getirilmiş. Bize bir işlem tanımlamış. Diyor ki n küçük eşit 2 ise 3n'i al. N büyük 2 ise n ile bir önceki terimi topla. Ha, o zaman bir önceki terimi toplayacaksam kritik aralığa kadarki değerleri bulmam lazım. Nedir o? Mesela A1 3n'den 3 yapar. A2 3n'den 6 yapar. Burayı yazdım. 2'den sonraki değerlerde diyor ki A n-1 ile bir öncekiyle topla. Yani mesela A3'ü bulmak istiyorsan n'imiz ne burada? 3. Bununla kimi topla? A2. A2 6 ise 9 olmaz mı? Evet. Soru neyi soruyor? A4'ü. A4 n yazdık. N'imiz 4 şu anda. Artı A3. A3'ü 9 bulmamış mıydık? Evet. 4 artı 9'dan cevabım ne oldu? 13 oldu sevgili arkadaşlar.
Yine eşitsizlikle birleşmiş bir soru. Dizisinin kaç teriminin negatif sayı olduğunu belirleyiniz diyor. Evet, bakıyorsun. Ben yine bir eşitsizlik görüyorum. Negatif sayı diyor. Bakın tam sayı dememiş. Yani küçük sıfır olmasını istiyor. Arkadaşlar hatırlayın. N her türlü pozitif doğal sayıdan dolayı pozitif bir fazlası da pozitif olacağı için sen burada aşağının sürekli pozitif olduğunu görüyorsun. O zaman sonucun negatif olması için mecburen 3n eksi 15 küçük 0 olmalı ki bunu bununla bunu çarparak da görebilirsin. 3n küçük 15. Buradan 3'e böldüğümüzde n küçük 5 oldu. Yani 1, 2, 3, 4 değerlerinden 4 tane diyeceğiz buranın cevabına. Evet. 3n eksi 2 bölü 5 dizisinin yani genel terimi bu olan, eksi yazmışım. 12 bölü 5'ten küçüktür diyor. Eşitsizliği direkt özelleştirmiş bir sayıyla 12 bölü 5'ten diye. Bu 5'leri buradan atabilirim. Sonrasında buradan 2'yi buraya aldım. 3n küçük 14, n küçük 14 bölü 3. Yani bu 14 bölü 3 4 virgül bir şeye denk gelecek. 4 virgüllü bir şeye denk gelecek. Böyle olduğu için n değerleri ne alabilirsin? 1, 2, 3, 4'ü alabilirsin. Bundan küçük diyorsa yani 4 tane olur değerli arkadaşlar. Evet. Geldik buraya. Şimdi şurada bir şekil var. İlerleyen bölümde daha çok da değineceğiz. Bizim sigma dediğimiz sigma Yunan matematiğinde toplam anlamına gelir arkadaşlar. Aritmeti anlamına da gelir. Aritmeti biraz daha üniversiteye yönelik bir konudur. Şimdi burada bu önceden müfredatınızda özdeşlik olarak da bulunan bir konuydu. 2017'de kaldırdıklarını söylediler. Yalnız enteresan bir durum var. 2017'de kaldırıp tekrar sordular. 2017 sınavında. Ve bunun sebebi ne biliyor musunuz? Sigma'nın sorulma sebebi. Bakın bizim derslerimizde benim kendi öğrencilerim bilir, her zaman bahsettiğim bir şey var. Benim dersimdeki tek kural ezber olmaz. Ezber yok. Tek kuralımız bu. Anlattığım her şeyin ispatını yaparım. Şimdi sen ÖSYM'nin baz aldığı Devletin Milli Eğitim MEB kitabını incelediğinde orada da fark et. Yok işte o verilen bilgi tarihte nerede görülmüş, hayatta nerede kullanılıyor ve bütün ispatları yapılır. Yani aslında bu anlatım şekli sınavda geçerli olandır ki güncellenen kazanım testlerine bakın. Hep ispat üzerine sorular vardır arkadaşlar. Milli Eğitim'in kazanım testlerini incelediğiniz zaman hep bunu görürsünüz. Şimdi bunun devamında ne oluyor? 2017 yılının Milli Eğitim kitabını karıştırdığınız zaman içinde sembolü görüyorsunuz. Yani diyor ki ben sana bir yerde bile bunu diyor gösterdiysem sen bunu merak edeceksin.
Bu ne diye soracaksın. Ondan sonrasında bununla ilgili soruyu kitapta özdeşlik üzerine bir şey olmadığı için oradan bir soru yok. Sadece ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. Şimdi buradaki mod dediğimiz şey kalan işlemi. Yani diyor ki bana parçalı fonksiyonda a n terimi için buradaki n 3'e bölündüğünde 0 kalanını veriyorsa 0 al. 3'e bölündüğünde 1 kalanını veriyorsa n'in kendisini al. 3'e bölündüğünde 2 kalanını veriyorsa eksi n'i al. Bn de AK terimlerinin toplamı. Şimdi şuraya bakıyoruz. Şuraya bakıyoruz. Buradaki k demiş 0. Bakın arkadaşlar burada bir fonksiyon değeri olarak özelleştirilmiş fonksiyon olarak vermiş bize. Şimdi B4 demek n yerine 4 yaz demek. Yani k 0'dan burası 4, burası AK. Şimdi bu sigmada da k gördüğün yere sırayla bunu yazacaksın. 0, A1, A2, A3, A4. Bak. Şimdi şunu izle. Bunu yazdığında sen sigma dediğin şey işleme dönüştüğünde olan tek şey şu: terimlerin arasındaki artı olacak. Yani bu alt sınırdan bu üst sınıra kadar verilen terimlerin toplamı demek. Şimdi A0 3'e bölüne 0 kalanını verdi 0. Ki bunu 0 yapmalarının sebebi, emin olun, normalde dizi pozitif doğal sayı sadece özel tanımlı eski bir konu ÖTF haline getirdiği için yapmış. Kafa karışıklığı olmasın diye. A1 3'e bölüne 1 kalanını verdiği için burada 1. 2 3'e böldüğünde 2 kalanını verdiği için burada eksi 2. Yani n'in eksilisini yazdık. 3'ü yazdın 0 kalanını verdiği için burası 0. 4'ü yazdın 3'e bölündüğünde 1 kalanını verdiği için direkt n'in kendisi olan 4'ü alıyorsun. Şimdi sen bana burada sigma topla diyor. Bakıyorum 0'ın bir değeri yok. 1, 4, 5 bundan eksi 2 çıkardığımda ne elde ediyorum? 3 elde ediyorum. Değerli arkadaşlar şunu da çözelim. Ondan sonrasında size bir mola verelim. En büyük eşit 1 için. En büyük eşit 1 için. Şimdi bunlar çok tuzaklı olan sorular. Özdeşlikle ilgili. Fakat siz bunu farkında olmadan faktöriyel gibi veya denklem gibi konuların içerisinde de görüyorsunuz. Buradaki yapılan şey öncelikle nedir arkadaşlar? Polinom eşitliği denilen şeydir. Polinom eşitliği. Polinom eşitliğini siz polinomu görürken gördünüz. Nedir o? Aslında en çok kullanılan konulardan biri de limittir bu arada. Sen 1 bölü k, k artı 1 diye paydayı oluşturan unsurları şöyle ayırsan a bölü k artı b bölü k artı 1 diye. Sonuçta burada payda eşitlemede birbirleriyle çarpacağız. 1 bölü k çarpı k artı 1 dediğinde burada payda eşitlersen k artı 1 ile bunu genişlettiğin için ak artı a K ile burayı genişlettiğin için bura BK ve payda ne oluyor? K çarpı K artı 1. Paydanın burada eşitlendiğini gördükten sonra şunlar gidince burayı düzenliyorum. K parantezinde bir A artı B görüyorum. Bir de ne görüyorum? Artı A görüyorum. Şimdi polinom bu tarafına baktım. K cinsinden bir terim yok. Demek ki A artı B 0 olmalı. 0 olmalı ki bura yok olsun. Sabit sayı olarak A var. Öbür tarafta da 1 var. Demek ki A 1. A artı B'nin 0 olması için de ne oldu? B eksi 1. Ben başa dönersem bu tarz bir ifadenin aslında 1 bölü K eksi 1 bölü K artı 1 olduğunu mu görüyorum sevgili arkadaşlar? Şimdi ben o zaman burada gördüğüm sigmayı bir düzenleyeyim. Nedir bu? AN eşittir sigma K 1'den N'e giderken 1 bölü K K artı 1 işlemi aslında şöyle yazılabilir. K 1'den N'e giderken 1 bölü K eksi 1 bölü K artı 1 diye yazılabilir. Bunu mu görüyorum? Evet. Şimdi burada bana sorduğu şey ne? N A99. Hemen yazıyorum. A99 işlemi K1'den N yerine 99'a giderken 1 bölü K eksi 1 bölü K artı 1. Peki. Bak. Önce 1 yaz. 1 bölü 1 eksi 1 bölü 2. Sonra 2 yaz. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3. Sonra 3 yaz. 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4. Bu böyle devam ediyor. En son 99'a geldi. 1 bölü 99 eksi 1 bölü 100 mü göreceğim? Evet arkadaşlar. Şimdi bak bunu yazdım. Bakıyorsun burada şunların birbirine götürdüğünü görüyorsun. Küçük olan gidince geriye ne kalacak? 1 eksi 1 bölü 100 kalacak. Bunu da yaptın. 100 eksi 1'den 99 bölü 100 senin cevabın olacak sevgili arkadaşlar. İşte olay bundan ibarettir. Bir teneffüs yapalım, geri döneceğiz.